Merhaba arkadaşlar. Lucky Tamamçı bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's Sister Location'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar, seyredelim. En son hatırlarsanız arkadaşlar ikinci geceye gelmiştik ve geçemediğimiz bir bölüm vardı. O da Freddy hep bizi korkutuyordu. Kameraları restartlıyorduk, yani yeniliyorduk. Oraya doğru gidiyoruz tekrardan arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler dilerim. Şimdi burada amaç Ballora'yı uyandırmamak. O yüzden de sesleri iyi dinlemeliyim. Bekle. Gitti, tamam, devam.
It seems you are taking a long time. Please proceed as quickly and as quietly as possible.
Çok ses açmışım, korktum bir anda. Bu sefer de duymuyor Ballora'nın sesi. Sakın gelme. Yo artık önümüzden geçti. Bekle. Uyandırmadan git. Bekle. Devam. Ses yok, devam. Dur. Tamam.
Motion trigger, breaker room.
Tamam.
You may now interface with the breaker control box. Using the interface may disrupt nearby electronics. If you feel you are in danger, feel free to disconnect the interface temporarily until it is safe to reconnect.
Buralara tıklanmıyor herhalde. Tamam, şimdi yine başlıyoruz arkadaşlar. Danger level turuncu. İlklerden bir çaldıralım. Yeşil. Şimdi başla. İlk önce en üsttekini yapacağım. 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. İndir. Çaldır. Yeşile döndü. Çaldır. Dur inşallah olur. Bitti. Kayıt 70. Bu ne? Bunu bizi niye buraya attı? Dur. WASD hareket. Shift'li zıplama. Throw dediği ne? Yok, onlardan bir şey olmuyor. 10 puan aldık herhalde Cupcake'ten. Devam ediyoruz. Evet, alttan geçtik. Tamam. 4 mü? Bilmiyorum. 4 puan aldık herhalde. Hadi bakalım. Umarım geçeriz. Al bakayım şunu da. 3. Tamam. Zıplanmıyor mu? Oraya atlasam öleceğim. Neyse dur bir. Tamam. Tamam. Hayır. Al işte ya.
You will now be required to crawl through the Ballora Gallery using the vent to your left to reach the breaker room.
Orasının ne olduğunu hakkında bir fikrim yok arkadaşlar.
It is
Evet arkadaşlar, tekrardan geldik. Umarım geçeriz. Geçemezsek zaten yarım saat falan uğraşacağım. Yani kesebilirim bazı yerlerini. Durun bakalım şimdi. Yeşil. Devam. 60'ta bıraktım. Böyle böyle devam edelim. Yeşil. Aşağı indir. Tamam.
İlk en üsttekileri halletmeye çalışıyorum. Çünkü en üsttekileri hallettiğimiz zaman daha da hani kolay aşağı iniyoruz. Aşağıdan kapatıyoruz ya. Tekrar çaldı, ne olur ne olmaz. 50'de bırak. Tamam. Şimdi tekrar yeşil olsun. Yeşil oldu. Devam et. Geciktim, geciktim ya. Dur. Bir basamadım tuşa. Yeşil ol. Tamam, yeşil. O 20'den başladı. Risk aldım. Risk işe yaradı. Dur. Zaman kaybı olmadı. Tamam, yeşil. 50'de bırak. Tamam, 50 garanti. Yeşil oldu. Tekrardan çaldır. Aşağı indir. Oynat. Online. Dur. Sakin. Yeşil oldu. Oynat. Bas. 50'de bırak. Tamam. Yeşile dönsün. Dur, taktiği buldum. Yeşile döndü. Tekrar bas. Hadi oğlum ballarıyı. Tamam. Tamam, geçeceğiz arkadaşlar. Yeşil oldu. Ve erkeğin sesi geldi. 50'de bırak. Tamam. Çok iyi. Yeşil ol. Yeşil oldu. Bir tane daha okuttur. Tamam. Son 2 mi 3 mü bilmiyorum. Hadi oğlum hadi. Güven geldi. Yeşil. Bir tane daha bas. 50'de bırak. Hop tamam. Dur sakin. Yeşil olsun. Yeşil yap. Tamam, yeşil oldu. Bir tane daha oynat. Elevator devam et. 30'dan başladı. Tamam, çok iyi. 2 tane, 2 tane. Hadi Allah'ım. 2 tane. Bismillahirrahmanirrahim. Şu anda turuncu. Ve erkek yine konuştu. İkinci kez konuşuyor ilk defa. Yeşile döndü. Tekrardan oynat. Hadi oğlum. Ellerim titriyor. 50'de bırak. 50'de bırak. Tamam, bıraktık. Devam et. Turuncu. Devam et. Tamam, turuncu hala. Hadi yeşil ol. Yeşil ol artık.
Yeşil oldun, tekrar bas. Oha, ondan başladı. Artık riskli. Çok riskli. Dur, yapacağız. Turuncu. Bak kadın hep kızıyor. Niye kızıyorsun oğlum? Yeşil oldun. Hadi. %10. Risk alayım mı? Ama boşu boşuna gidecek. O nefes. Nefes geldi. Dur dikkat. Yeşile döndü. Hadi bir tane daha okut. 70. Tamam. Son bir. Sakin ol Çağrı. Sakin ol. Son bir tane. Bir tane daha çaldı yeşil. 50 de bırak. Tamam 60. Aşağı indir. Tamam. Turuncu. Yeşile geldi. Tekrardan çaldır.
Great job.
Yes!
This completes your tasks for the night.
Yaptık!
Please proceed back through the Ballora Gallery with care, and we'll see you back here tomorrow.
Yarın Ballora Galerisi yenilendi falan mı diyor, öyle bir şey dedi. Devam et. Hadi şimdi geri mi gidiyoruz? Dur dikkatli ol. Ses şu an neden gelmiyor anlamadım. Çünkü restartladık, yeniledik ya galiba ondan. Dur devam edeyim. Geldik. Geçtik be bölümü be. Geçtik be. Zamanında evine geldin. İşte bu. Tamam geçtik. Çok sevindim. Çok sevindim be. Helal olsun bize.
As the sun sets, so also does another chapter in the saga of love lost between Brad and his distressed mistress.
Yine bir film izliyoruz. Bu da galiba ikinci bölümü.
Can they be reconciled? Can their love rise again?
Hadi bakalım ne diyeceksin yine ikinci bölümde?
That and more happening now.
Dinleyelim.
Lera, the baby is Mind.
It is, Vlad. They had to him in the nursery today.
Clara bebeğin aklı yerinde değil.
For what? Lots of kids get hyper and run around and stuff.
They had to knock him out of the air with a broom.
I have to go.
They're going to dock your paycheck.
They can't do that. I'm a vampire. I don't get paychecks.
You work the graveyard shift.
Pay diyor, yani paraları kontrol et diyor, çek.
Try me Lie to me.
Oh, the humanity! When will the heartbreak end? When will these two ships passing in the night rekindle their long-lost love?
Kalbi mi kırıldı yoksa gemiye mi biniyorlar?
Tune in tomorrow to find out.
Temmuz, June, Haziran. Yarın Haziran'da belli olacak.
Daddy, just once let me go play with her. She's so pretty and shiny. Didn't you make her just for me?
Evet, mouse'la tekrardan. Geçtiğimize çok sevindim.
Welcome back to another pivotal night of your thriving new career, where you get to really ask yourself, what am I doing with my life? What would my friends say? And most importantly, will I ever see my family again? We understand the stresses of a new job, and we're here for you. To help you reach a more stable and relaxing frame of mind, we offer several musical selections to help make this elevator ride as relaxing and therapeutic as possible. We offer contemporary jazz, classical, rainforest ambiance, as well as a wide selection of other choices.
Rahat ol yeni işinde diyor, ailen falan diyor. Bazı seçeneklerin olacak diyor.
Using the keypad below, please type the first few letters of the musical selection you would prefer.
Yine yanlış diyecek. Mike'ı yazayım mı bir kere? Bir kere Mike'ı yazacağım. M nerede? Mike yok. M, dur.
It seems you have some trouble with the keypad.
Yine yanlış.
I see what you were trying to type, and I will autocorrect it for you. Thank you for selecting Casual Bongos.
Casual Bongos. Konu bu herhalde. Hep bize yeni konular veriyor.
Now that your elevator experience has been customized to your needs and you're thoroughly relaxed, it's worth mentioning that due to your lackluster performance yesterday, your pay has been decreased by a substantial amount.
Müzik çalıyor, umarım telif hakkı girmez.
Please enjoy the rest of your descent.
Girerse çok büyük sıkıntı olur çünkü bizim için. Ben de o yüzden şu anda hep konuşuyorum. Ama umarım inşallah girmez. Ya da sesi kapa. Hala müzik var. Ne yapacağız? Gidiyoruz. Sağlık olsun. Devam. Heh, müzik kesildi.
Due to unforeseen malfunctions from today's shows, your nightly duties will require you to perform maintenance that you may or may not be skilled enough to perform. It became necessary for technicians to attempt to disconnect Funtime Freddy's power module. However, they were unsuccessful.
Şimdi galiba Funtime Foxy ile uğraşacağız çünkü
Allowing them to try again would be an inefficient path forward, as we would need to allow 6 to 8 weeks for recovery and physical therapy.
şimdi de sağ havalandırmaya girecek.
You will need parts and service room on the other side of Funtime Auditorium to perform the procedure yourself.
Buraya. Dinleyelim.
Let's check on Ballora first and make sure she's on her stage.
Ballora'yı ilk bir kontrol et diyor. Kontrol ettim, her şey... Oha, bölünmüş lan.
Great. It looks like everything is as it should be in Ballora Gallery. Let's check on Funtime Foxy. It's important to make sure she's on her stage before entering.
Evet, kontrol ediyoruz. Funtime Foxy kontrol et diyor. Yerinde değil.
Great. It looks like everything is as it should be in Funtime Auditorium. There is no need to check on Baby tonight. Please refrain from entering unauthorized areas. Proceed directly to Funtime Auditorium.
Funtime Foxy'nin tutorial'ını yapacakmışız. Tutorial dedi. Ya öyle ya böyle. Ne yapacağım? Funtime Foxy'ye mi gideyim, düz mü gideyim? Tepe tepe düz mü gitsem? Funtime'a gideyim ya. Bir Funtime'ı göreyim. Ama ses lazım. Hadi Funtime, Funtime. Bir kere öyle deneyelim.
Auditorium maintenance vent open.
Unlike Ballora, Funtime Foxy is motion activated.
Space Flash Balon.
For this reason, it's important to keep the room dark as to not accidentally activate her. You have been provided with a flash beacon. Use it if you need to get your bearings and to ensure you don't bump into anything. However, use it as sparingly as possible. Proceed forward to reach the parts and service room.
Işık yakarak önümüzü görmeye çalışacağız arkadaşlar. Foxy'ye, Funtime Foxy'ye dikkat edeceğiz. Space'te bir şeyler yakıyoruz. W ile gideceğim ama nereye gideceğim hiçbir fikrim yok. Çünkü çok karanlık. Bir daha burayı yenilesem öbür tarafa gideceğiz. Hep aynı yere nişan alıyor nedense. Dur. Bu ses ne ya? Şu an yürüyoruz. Düz gidelim, tamam mı? Bir kere de düzü deneyelim. Dur, yaklaştı sandalyeye. Tamam, düz gidelim bir kere de. Tamam. Umarım zor yolu seçmemişimdir.
Motion trigger, circus gallery vent.
Havalandırmada ilerliyoruz diyor. Hadi bakalım ilerleyelim. Nereye gideceğiz? Esle go back. Ha, buraya mı gireceğim şimdi? Ha, bu oraya gidiyordu, doğru. Basalım bakalım. Under the desk oyunu. Hadi yapalım mı beyler? Hadi yapalım. Daha kolay burası. Bana göre daha kolay geldi. Şimdi. Yine aynı şey.
Did you know that I was on stage once? It wasn't for very long.
Ama giderek bence zorlaşacak. O yüzden de dikkatli olacağız.
What a wonderful day, though. I was in a small room with balloons And a few tables. No one sat at the tables, though, but children would run in and out. Some were afraid of me, others enjoyed my songs. Music was always coming from somewhere else, down a hall.
Ben aptal mıyım müziklerimi dinlemeyecek kadar falan diyor.
I would always count the children. I'm not sure why. I was always acutely aware of how many there were in the room with me.
Çocukların için neden benimle odama gelmiyorsun diyor.
Then 4, then 2, then 3, then 4, then 2, then none. They usually played together in groups of 2 or 3. I was covered in children.
Hep birlikte ikişer üçer oynardık diyor.
I smelled their birthday cake. There were 2, then 3, then 5, then 4. I can do something special.
Ya da 3 ya da 4 diyor.
Did you know that? I can make ice cream. Although I only did it once.
Dondurma bile yerdik diyor.
There were 4, then 3, then 2, then 1.
Ice cream.
Something happened when there was 1. A little girl, standing by herself. I was no longer myself, and I stopped singing. My stomach opened, and there was ice cream.
Fareyi hızlandırdım şu an. Burası daha önemli çünkü.
I couldn't move, at least, not until she stepped closer. There was screaming for a moment, but only for a minute.
Neden kapatıyorsun falan diyor.
Then other children rushed in again, but they couldn't hear her over the sounds of their own excitement. I still hear her sometimes. Why did that happen?
Senin neyin var falan. S ile go back mi? Nasıl olacak o? Niye? Tamam, S ile go back yapalım. Sadece konuşmayı mıydı o zaman? Şu anda güzel gidiyoruz arkadaşlar.
Circus gallery vent.
Galeri ventindeymişiz. Yani galeri havalandırması falan diyor işte. Hep aynı şey. Yine aynı yere geldik. Tek bir yer kaldı şu anda. O senaryoyu tamamladık. Mecburen buraya gideceğiz. Fakat ben ne yapacağım bilmiyorum. Ama yine de bir iki kez deneyelim. Olmazsa taktik falan verin lütfen, hani biliyorsanız. Bu arada çok beğeni gelmiş bu Five Nights at Freddy's Sister Location'a. O yüzden de ikinci bölümünü çekiyorum. Sizlere çok çok teşekkür ederim. Her neyse girelim arkadaşlar.
Toilet maintenance vent open.
Unlike Ballora, Funtime Foxy is motion activated. For this reason, it's important to keep the room dark, as to not accidentally activate her. You have been provided with a flash beacon. Use it if you need to get your bearings and to ensure you don't bump into anything. However, use it as sparingly as possible. Proceed forward to reach the parts and service room.
Galiba ben anladım. Gidiyoruz ya. Space'e basacağım. Işık tutacağım. Biraz gideceğim. Sonra Space'in olmasını bekleyeceğim. Tekrar ışığa basacağım. Dur bismillahirrahmanirrahim. Yürüyor. Dur, ses duymak lazım bunda. Bunda da ses kasmak lazım. Oo, soldaydı. Dur bekle böyle böyle. Ses duyduğumuzda onu korkutacağız galiba. Temin korkuttuk. Dur sesi bekle. Koşma. Koşma oğlum. Koşma. Koşma. Dur sakin sakin. Dur yakınlaştık. Bismillahirrahmanirrahim. Part servisi. Tamir servisine gidiyoruz. Geçtik.
Motion trigger, parts and service.
Oha.
Great job reaching parts and service. It seems that Funtime Freddy is out of power, which should make your job much easier. The release switch for the chest cavity is located on the underside of the endoskeleton jaw. To reach it, we will first need to open the face plates.
Burada yapacağın iş çok kolay diyor işte.
You will need to press the face plate release triggers in a specific order, and it's important to be as precise and as careful as possible.
Funtime Freddy'ymiş. Oo, Bonnie.
Locate the small button on Freddy's face, just under his right cheek, and press it.
Ben hiçbir şey anlamadım.
2 hours later.
Aha.
Great. Now locate the button under his left cheek and press it.
Tamam dur.
Great. Now carefully locate and press the button next to Freddy's right eye.
Right eye. Şurası.
Great. Now carefully locate and press the button just above Freddy's nose.
Burnunda. Ay! Ne bu lan?
Good job.
Burnunda. Ay! Ne bu lan?
The faceplates should now be open.
Dur.
Locate and press the small button on the underside of Freddy's endoskeleton jaw.
Dur dur, açıyoruz, içini açıyoruz, dur. Nereye açacaktık? Duyuyor. Abo, karıştırdım.
Good job. The faceplates should now be open. Locate and press the small button on the underside of Freddy's endoskeleton jaw.
Small button. Bu ya da bu. Small button nerede lan? Freddy'nin small button'ı, yani küçük tuş. Küçük tuşu, küçük tuşun nerede? Bu mu? Hadi oğlum.
Good job. The faceplates should now be open. Locate and press the small button on the underside of Freddy's endoskeleton jaw.
Yine aynı şey söyledi. O zaman buralardan, şuralardan. E neresi o zaman? Abo.
Great work. You will now be required to remove the secondary power module from the Bonnie hand puppet.
Aldım onu. Bombaydı galiba.
Press the large black button beneath Bonnie's bow tie to release the power module.
Bak. Bonnie and falan dedi. Oo, Bonnie gitmiş. Bonnie nerede? Bonnie, Bonnie. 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 Has. Oha. Oğlum Bonnie. Neredesin? Neredesin? Ses geliyor. Korkutma. Oh. Bonnie. Gel buraya, bir şey yapmayacağım. Koşma. Bonnie.
Press the large black button beneath Bonnie's bow tie to release the power module.
Büyük siyah şeye basacağız. Bu. Yok. Şu. Yok. Şu. Git git. Isıramayacaksın oğlum. Dur dikkat. Koşma koşma, neredesin sen? Şimdi sen neredesin? Git git oğlum git. Büyük batın büyük. Dur oğlum ses geliyor. Koşuyor hep koşuyor. Koşma. Allah için dur bul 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 onu. Dur. Dur şimdi dikkat. Koşuyor. Nereden koşuyor? Nereye gidiyorsun? Git. Koşuyor. Nereye koşuyor?
Press the large black button beneath Bonnie's bow tie to release the power module.
Power Man Journal diyor. Galiba canlandırıyoruz. Bas bakalım. Koşma. Sakın sakın. Altı denedik. Üstü deneyeceğiz. Git. Git. Neredesin? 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 Git. Git oğlum ya. Hiç korkmadım. Yine bizi buradan başlatıyor. Neyse arkadaşlar ben burada videoyu kapatayım. Bu arada taktik verirseniz çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Günler. Abone olursanız, yorum atarsanız, like'larsanız sevinirim.